Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı fotoğraflarıyla sizlerin karşısındayız. Oyuncularımızdan gelen en güzel kareleri, göz okşayan fotoğrafları sizler için toplayarak sunmaktayız. Sizler de oyuncularımızı destekliyor ve beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak oyuncularımızla ilgili gelen kareleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Erkan Meriç de bu sezon yepyeni diziye başladı arkadaşlar. Fox T V'de yayınlanan Gülümse Kaderine adlı dizide Fırat karakterini canlandıran oyuncumuzun en güzel kareleri sizler için geliyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.